Hangi hikaye üslubunu seviyorsun genelde ve bu anlamda en çok hangi oyunun hikaye üslubunu sevdin? Direkt bir üslup diye yaklaştığımı düşünmüyorum ama şöyle söyleyeyim. Hikayeli anlatımını gerçekten sevdiğim birkaç oyun. Batılı oyunlara bakalım özellikle. Batı şeyden ilerleyelim istiyorum. Muhammed günaydın, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Hikaye anlatımı konusunda ortalamanın üzerinde genel e, oyun standartlarının üzerinde olan oyunlar. Mehmet Özdemir sen de hoş geldin, teşekkür ederim. Wolfenstein serisi mesela. New Order ve New Colossus hikaye anlatısı konusunda bence e, standartın üstünde oyunlar. Red Dead Redemption'ı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. E, Naughty Dog'un oyunları genel olarak Uncharted üç ve dört. Ki aslında iki de fena değil. Hikaye anlatısı olarak gene e, standartın üstünde olan oyunlar. Ayılıp bayıldığım oyunlar değiller hikayenin Uncharted'lar ama standartın üstündeler oyun dünyası için konuştuğumuzda. E, nefret ettiklerim şey Ghost of Tsushima, Days Gone. Bunların hikayesinden nefret ediyorum. Oyunların kendisinden, yani Days Gone'dan nefret ediyorum yani Ghost of Tsushima'nın oynanışından nefret etmiyorum ama hikaye anlatısı olarak mesela iğrenç bence. Horizon Zero Dawn çok kötü hikaye anlatısı. Ee, düşünüyorum başka. Yani direkt böyle karakterlerin e, şey yaptığı oyunlara biraz bakmaya çalışıyorum. Atmosferik şeyler değil de mesela Last Guardian'da bir diyalog yok, bir şey yok doğru düzgün. Tamamen oyun şeyden geçiyor. Görsel bir hikaye anlatısına sahip mesela. Seviyorum Last Guardian'ı ama ben daha çok hani mesela iyi hikaye anlatımı dediğim zaman aklıma daha çok Wolfenstein geliyor mesela. Aklıma daha çok Last of Us Part iki geliyor mesela. Red Dead Redemption geliyor mesela, öyle söyleyeyim.